Merhabalar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. 18 Haziran Çarşamba günü bugün. Açtım fincanınızı. Evet, bir para giriyor hanenize. Mutluluktan çıldıracaksınız. Ayaklarınız yerden kesilecek. Bir erkek sizi kendine doğru çekmeye çalışacak. Ya ben ya onlar diye. Bir yerlerden kurtulsun, bana doğru gelsin istediğiniz biri var karşınızda. Kurtulsun, bana doğru gelsin istiyorsunuz. Ya kapalı bir yerde ya da evli. Çok güzel, hiç olmayan, bulunduğunuz yerde olmayan bir şey açacaksınız siz. Karınca bereketi gibi, kum gibi işleriniz olacak. Bir bayandan bir erkeğe saat hediye gidiyor. Kol saati. Tatil planlarınız suya düşmeyecek. Her yerde böyle eli kolu olan bir kişi var. Sizin bütün maddi manevi işlerinizi görecek. O iki kısa yola da gideceksiniz. O iki kısa yola da gideceksiniz siz. Korktuğunuz gibi bir şeyler olmayacak aslında. Bir telefon gelecek diye hop oturup hop kalkıyorsunuz. Hasta birisi var orada. Şu bir sene içinde yaşadıklarınızın hiçbirisi öbürkü senelere benzemiyor. Yani hep koşturmaca, hep hastalık, hep cenaze, hep böyle bir maddiyatsızlık. Bu yıl size hiç iyi gelmemiş. Bundan sonrasına daha dikkatli olacaksınız. Sanki beter olsun dediğiniz birisi var. İçinizden sanki beter olsun diyorsunuz. Size ne kötülük yaptıysa artık. Kulaklarınızı da çınlatan kişiler de var etrafınızda.
Çok para kaybetmişsiniz. En az 10 tane daire parasını kaybetmişsiniz biriniz. Ya ticaret yaptınız, ya yediniz içtiniz gezdiniz, ya farklı bir şeyler oldu. 10 tane daire paranız gitmiş sizin. Siz ondan para isteyeceğinize o sizden para istiyor. Evlilik düşünüyor ama <clears throat> evlilik düşünüyor ama maddiyattan dolayı olamıyor bazı şeyler. Maddiyattan dolayı gerçekleşemeyen bir evlilik var. Sanki patlamaya hazır balon gibisiniz. Yani içinizdekileri karşınızdaki kişiye dökeceksiniz. Elinizde yuvarlak yuvarlak bir şeyler var. Bir yere bir şey ekmeye gidiyorsunuz ama özel bir şey bu. Çevrenizde belki bulamayacağınız bir şey de olabilir. Birazcık gerginlikler yaşamışsınız ama bir eski dosyada eski bir arkadaşla barışacaksınız. Kendi işinizi başkalarına teslim ettiğiniz için birazcık üzgünsünüz. İçeriden bitirmişler birazcık sizi. Yani ya müşterinizi götürerek ya işe bakmayarak ya da farklı bir şeyler olarak yani bir çöküş içine girmişsiniz. Sizden bir para kaçıran ya da malını mülkünü vermek istemeyen bir kişi var. Kaçırmaya çalışıyor malı mülkü ya da parayı. Çaresizlikleriniz var. Bu da sizi boğuyor aslında.
İçinizde bir korkular da var ama o korkuları aşacaksınız. Sizin biriniz emekliye ayrılıyorsunuz artık. Çok çok yorulmuşsunuz. Bir süre sanki torunlara mı bakacaksınız, ne yapacaksınız? Bir süreliğine böyle bir sene, 1,5 sene bakacaksınız. Duyulmasını istemediği bir şeyler var bir erkeğin. Sus diyor sanki. Kafa kafaya vermişler, sizden konuşuyorlar. Bir türlü toprak üstünde size dönmeyen bir paralarınız var. Yani bir tarla ya da topraktan alacağınız var ama dönmüyor bu para size. <clears throat> İmza atmayan kişiler var. Kimle ne şekilde görüşeceğinize şaşırmışsınız. Çok dostunuz var, o kırılıyor, bu darılıyor, o gelmedin diyor, şimdi mi aklına geldik diyor. Yani birçok şey duyuyorsunuz yani çevreniz kalabalık olduğu için. Dimdik ayakta duruşunuz herkesi şaşırtacak. Böyle gelinlik gibi, damatlık gibi, nişanlık gibi, damatlık gibi bir şeyler almaya gideceksiniz. Pırıltılı bir elbise çıkmış.
Sizin eksiklerinizi tamamlayacak biri dişlerinizi yaptıracak sizin. Oğlunuz mu, kızınız mı, akrabanız mı? Diş ağrısı mı çekiyorsunuz, kırıklarınız mı var? Sizin komple dişlerinizi yaptıracaklar. En ihtiyacınız olan şeyi yaptıracaklar. Sizin yapma dediğiniz şeyi inadına yapan biri var karşınızda. Son gülen iyi gülecek. Burada bir gülümsemeler var ama <clears throat> gülümsemeler var ama yani siz en büyük kahkahayı siz atacaksınız. Taşınıyorsunuz. Sanki bir kamyon çıkmış, bir kamyon asansörlü bir taşımacılık çıkmış orada. Kimsenin yüzüne bakamayan bir erkek yüzü çıktı. Borçtan dolayı sanki şehir değiştiriyor gibi, mahalle değiştiriyor gibi. Kimsenin yüzüne bakamıyor gibi. Size ilk teklifler size gelecek. Size ilk teklifler size gelecek. Değerlendireceksiniz. Kabul etmezseniz de etmeyeceksiniz. Sanki iki ayağınız bir pabuca girmiş. <clears throat> Koşuşturmaktan şaşırıp kalmışsınız. Bir yıldır, 1,5 yıldır orada bekleyen bir bayan yüzü çıktı. Boşanma gerçekleşmemiş ama gelsin barışsın istiyor. Gelsin beni alsın buradan ya da yuvamızı tekrardan toparlayalım diye bekleyen bir bayan yüzü çıktı. Bazı şeylere özgürce karar veremiyorsunuz. Yiyeceğinize, giyeceğinize, sağlığınıza, ameliyatınıza, görüşeceğiniz arkadaşlarınıza hemen sanki eşiniz ya da sevdiğiniz karışıyor gibi. Yani onlara sanki sizin hayatınızla alakalı kararlarınıza o karışıyor gibi. Onun sözü geçiyor.
Sanki gözünüzün içine bakan kişiler var. Bu da belki göz için gidebilirsiniz. Belki kontrol için de gidebilirsiniz. Sanki gitgide gitgide içiniz eriyor gibi. Gitgide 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 çok fazla neşeli değilsiniz. Çok fazla iştahlı değilsiniz. Bir çekilme var sizde. Ama mutluluğun kapılarını kendiniz aralayacaksınız. Bir evden çalışmalarınız başlayacak sizin ama kendi evinizden, ama bir başkasının evinden. Ya kendi evinizden bir çalışmalar yapacaksınız ya da bir yerde artık yardımcı olarak mı, çocuk bakıcısı mı, hasta bakıcısı olarak mı ya da farklı bir işler için mi bir başka bir ev ortamı gözüküyor. Müjdeli haberleri size verecekler. Hep kafanızda şüpheyle yaşanmaz. Kafanızda bir şüphe var. Başkalarıyla mı görüşüyor, başkalarıyla mı görüşüyor? Başkalarıyla görüşen kişi size evlilikten bahsetmez. Veya ne bileyim hani size geleceğe dair bir şeyler söylemez. Uzun süreli bir sevgili olayın içindeyseniz. Kısalar için bir şey söylemiyorum. Yeni tanışmışlıklardan oraya, oraya, oradan oraya, oradan oraya insanlar zıplayabilir. Çünkü talibini arayan kişiler aradığını bulmak için zıplayabilir. Yani görüşebilir oradan oraya, oradan oraya. Ama bu sizin emek verdiğiniz bir yıllık, 6 aylık, 8 aylık emek verdiğiniz bir ilişkinin içinde başkalarıyla görüşüyor mu diye düşünmeniz biraz saçma. Çünkü hep size daha çok zamanını ayırıyor gibi. Davet etmediğiniz halde sürekli geliyorlar, sürekli geliyorlar size. Hep davetsiz misafirler geliyor size.
Sanki hep çalışmak zorundayım diyorsunuz. Hep çalışmak zorundayım diyorsunuz böyle kendi kendinize. Ya da başka bir kişi haneye para sokmadığı için, destekçiniz olmadığı için de olabilir bu. Sizi mutlu etmek için sanki bir kucak çiçek getiriyor biri. Bu arkadaşınız, sevdiğiniz ya da akrabalardan bir kişi de olabilir. İşe başladığınızda çıkmanız bir olmuş. Ya siz bıraktınız ya da çıkartıldınız. Sürpriz yapıyor biri size. Gözlerinizi kapatmış. Size sürpriz yapıyorlar. Her ay sizi maaşa bağlayacak akrabalarınızdan biri. Ama bir şartta koşacak. Alışkanlıklarınızı mı bırakmanızı isteyecek? Ya da farklı bir şey meslek mi edinin diyecek. Yani ama her ay maaşa bağlayacaklar kendi akrabalarını sizin. Sizin iyi olmanız için. Üzücü ve kırıcı davranmamaya çalışacaksınız artık. Sizin düğmeye basmanız o gençleri bir araya getirecek. Düğün, nişan, bir araya gelme, ev tutma. Her şey sizin elinizde. Bekliyorlar. Sabırla. Fikir değiştirmesini beklediğiniz kişiler var. Sabırla bekliyorsunuz. Sabrınızla siz kazanacaksınız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.